Selamlar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yusuf. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız ben çok iyiyim. Bugün sizinle yeni bir serüvene başlıyoruz. Yeni bir içerik, yeni bir videolar. Yani geliştiriyorum kendimi. Videomuzun başından anlamışsınızdır yeni şeyimizin ne olacağını. Ben size şöyle açıklayayım. Herkesin, her YouTuber'ın yaptığı bir şey. Sıfırdan efsaneye kasacağız. Serimizin adı da bu. Sıfırdan efsaneye. Gördüğünüz gibi önümde bomboş bir köy var. Sıfırdan. Oğlum ne kadar kötü bir köy lan.
Oğlum bu ne lan amına?
Bu köyü kasacağız ve büyüteceğiz dostlarım. Sizinle beraber. Her videoda şeyler yükselteceğiz. Ben sizin halinizde klanın köye bile girmeyeceğim yani. Videoda gireceğim. Videoda çıkacağım. Daha köye girmeyeceğim. Sırada uzatmadan şimdi şeyimize geçelim. Buraları biliyorsunuz zaten. Ben buraları hızlı hızlı geçmeyi düşünüyorum. Bir elmas istiyor. Vereyim mi? Vermem oğlum. Niye vereyim? Ben cimri bir insanım. 10 saniye için verilmez. Gelin bakayım. Evet dostlar, sizinle ilk savaşımızı yapıyoruz ilk köyümüzde. Eskiden bu 5 tane gelirdi. Bir tanesini atardık. Bir tanesi köyü fullerdi. 4 tanesi cebimizde kalırdı. Şimdi öyle değil ya. Güçlerini falan düşürmüşler. Almıyor yani. Hatta kalsa bile gidiyor savaş sonu. İlk inşaatçı kulübümü de dikiyorum sizlerin huzurunda. Diktim. Bakayım daha neler var. 5 saniye falan. Vermem baba ben. Ölsem vermem. Yok vermeyeceğim baba, niye vereyim? Ben elim baskım. Şöyle biraz daha yakınlaştırdım köyümü. Uzaktan göremiyordum lan. Birliğimizi eğitelim. İlk birliğimizi eğittik. Evet. Barbarlar vesaire. Saldıralım bakalım. Abi bu köylerle şimdi uğraşmak çok sıkıntı. Seçilmiş zaten. Bütün hepsini şöyle yığdım.
Farede sorun var bak, fare düzgün algılamıyor. Ben buraya bırakıyorum, adamlar buraya iniyor amına koyayım. Pink var galiba. İlk 3 yıldızımızı attık. Koyduk mu? İşte 3 yıldız. İşte bu be, işte bu. İsmimiz ne olsun? İsmimiz tabii ki de Kalafen. Dur lan, hepsini büyük yazayım. Kalafen Clash. A'nın birini sileyim. Lan. Oğlum. Koydun mu? Bastım bir tane. Bekleyeceğim. Umarım ismini düzgün koymuştur. Var ya, çıldırırım bugün. Abi Kalafen Clash ne ya? Kalafen Clash ne? Ben koymadım ki bunu amına. Neyse bakayım ne diyor. Baba bunları biliyoruz biz ya. Bunları geç. Bunları geç. Bunları biliyoruz biz. Hadi hemen şöyle geçeyim de. Ne zaman ejderim açılacak? Ben ejderlerle savaş yapmak istiyorum. Şampiyonum açılsın bir an önce. Buralar bomboş. Onlara biliyoruz mu bunu? 10.000 istiyor. Kaç bizim depomuz? 4000. O zaman iksir deposu alacağız yeni. Değil mi? 0. Buralarda güzel paketler var mı? 72 lira. Yok oğlum, vermez. Yok ben vermem baba. Kaynaklardan hemen bir depo yok mu? Depo yokmuş lan. Şöyle ben hemen orduyu, kaynakları falan dizeyim dostlar. Hızlandırayım videoyu. Bütün her şeyimizi dizdik. Şimdi basitinden şu klana girmek için bence bunu basayım. 2 dakika sürecek. O arada bir altın kasak gelin. Böyle bakayım. Videoda uzun sürerse keserim buraları.
A few moments later.
Barbarla uğraşmak ne kadar sıkıntı ya oğlum. Bir de bir seviyeler. <laughs> Ananı sikim deli oluyor ya. Bugün hedefim kendi klanıma girmek olsun. Klan kalesini açmak olsun. Artık kaç seviye yapar bilmiyorum. Bunu basayım. Sağdan soldan çerçöp yapıp 3. çarpı alabilir miyim acaba? Böyle 500'lükleri alayım. Para bitti lan. Va para bitti la. Oo, 2 seviye olduk dostlar. Bir hayırlı olsun alırım.
Elmaslar geliyor, elmaslar. Topla, topla baba topla. 5 elmas. Oğlum bunlar ne lan? 5 elmas ne amına koyayım? Eşek. Aa biz de eğlenin ya. Şuradan gelip yeni yaratığımızı, devimizi açsak mı? Oğlum ne ara açıldı lan okçu? Okçu açılmış lan. Ben mi açtım? Hatırlamıyorum ki. Burada ne varmış? Oo 2000 altın, 2000 iksir. Zenginiz dostlar. Para insanı bozuyormuş ya. Üçüncü seviyeye göndereyim bunu. Bunu bir daha yükseltebiliyoruz mu? Yükseltebiliyoruz. Göndereyim. 5500 olduk. Bakayım ne kadar işimizi almış. Duvarlara belediye binası, okçu kulesi vesaire var. Top var. Ordu kampı var. Alınacak bir şeyim var mı? Kalmamış alınacak bir şeyim. Güzel. Hiç yoktan iyidir. Ve saldıra geçelim. Biz biraz daha saldırılarımızı yapalım barbarlarla. Ganimet kasalım.
A few moments later.
Vallahi dostlar dayanamıyorum. Bir yıldız da aldık zaten. Ganimet alayım şuradan, birazcık daha çıkacağım. Uğraşamam yani, bekleyemem baba. Vakit nakittir ve benim cebimde hiç para yok dostum. Bekleyemem, kusura bakma yani. Ayık ol. Buralardan biraz daha çerçöp toplayıp bence bir 500 elmas yapabiliriz gibi. Böyle 500'lüklerden ince ince alak. Elmas vermezsen götüne koyayım bu Supercell. Ganimet bitti. Yeni devimiz açıldı. Şimdi goblinleri açmamız lazım. 30 dakika diyor. Seni ben videonun sonunda basarım kanki ya. Uğraşamam seninle. Bu 30 dakika diyor belediye binası 3 için. Bunu basıp 30 dakika bekledikten sonra mı geri gelsem? 11 gibi başlayabilirim videoyu, bilmiyorum. Şu orayı bir yükselteyim. Hatta direkt belediye binasını basayım ya. Şimdi uğraşamam bir daha. Okçusuydu, topçusuydu uğraşmaya. Gerek yok yani. Saldıra bastım. Direkt güzel. Ben ganimeti toplayıp geliyorum dostlar. Siz sıkılmayın. Ben hallederim.
A few moments later.
Evet dostlarım, gittim kastım altınımı ve 4000 altın topladım ve belediye binasını basıyorum. 30 dakika istiyormuş. Yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz. 10 elmas istiyor. Ben bugün o 10 elması vermeyeceğim kanka. Sana 10 elması vermeyeceğim Supercell. Evet dostlarım, yeni belediye binamıza geçtik. Tamı tamına yarım saat bekledim. Yeni bir elmas şeyimiz gelmiş. Bakayım ne diyor. 5 elmas. Oğlum 10 elmas verdik. 5 elmas geri aldık. Sikerim böyle iş ha. Neyse dostlarım, her şey hızlı hızlı ilerlemek için. Geldim hemen buradan bir dakikayı bunu aldım. Araştırma şeyimiz gelmiş. Dur lan, buraya değil. Araştırmaya girecektim. Araştırmamız gelmiş. Alayım araştırmayı. Araştırma her şeydir kanka. Duvarlarımı alabiliyor muyum? Alamıyorum çünkü param yok. Ücretsizmiş lan zaten. Tamam. Al baba hemen. Koy şuraya.
Bir dakika bekleyeceğiz. Bir dakika sonra geleyim hemen. Evet dostlar, gördüğünüz gibi süreler doluyor ama şunu düşünerek şu an şu kanata vardım. Bu iş böyle bitmeyecek kanka. Ben kanalın topluluk kısmında bir şey açarım. Hepsini videoda mı yapayım yoksa tek mi yapayım? Çünkü videoda bitmez kanka, bu videoda bitiremeyiz yani hepsini. Baksana yani bu saatten sonra saatler de uzayacak. Sonuç olarak bak kışla 30 dakika istiyor. Evet, 30 dakika istiyor. 30 dakika bekleyecek yani, süre var da ulaştırır yani. Bir günde kaç defa videoya gireceğim ben? Neyse, sizin için bunu da yapacağım ve hepsini tek tek yükselteceğim kankalar. Siz dert etmeyin. 10 elmas güzel. 4000 altın çok iyi. Şey gibi geldi şu an. Oh, çok iyi geldi. Su gibi. Tuzaklarımızı alalım hemen. 2 tane bomba olması lazım. Al bombaları baba. 1, 2. Çok iyi. Evet, geldik hemen. Tekrardan savunmalarda 5000'e bunu istiyor. Yok ki para. Bunu basak kanka. Kaynaklardan iksir deposunu da aldım kanka. 10.000 yapacak mı lan iksir deposunu? Yapmış bile oğlum iksir deposu 10.000. Tamam, şimdi kasar hemen şey oluruz. Kendi klanımıza gideriz. Kalafen Clash. Siz de gelmek için arkadaşlarım Kalafen Clash'a gideriz hemen. Siz de gelmek istiyorsanız dostlar yine açıklama kısmında bırakıyorum ID'yi. Kanal açıklamasında var. Oradan alıp ID'mizi gelebilirsiniz klanımıza. 5000'de artık altın basar şey toplarız. Bunu kasa koyarız. 16.000, 10.000 istiyor. Hemen şöyle başlayalım artık yavaştan saldırılarımıza. Ben kasarken siz de yorulmayın diye, izlemeye sıkılmayın diye buraları kesiyorum. Evet dostlarım, gittim birazcık daha kastım ganimet. 12.000 altını 10.000'de şey kasmışız ve artık şunu onaralım. Kendi klanımıza gidelim değil mi? Bakayım kaç elmas vermiş baba bize. 5 elmas vermiş. Bu ne oğlum? 2 seviye ne zaman yükseliyor? 50.000. 4. seviye belediye binasında. Bence bugün bu kadar yeter. Önce gidip kendi klanıma kendimi davet edeyim. Şöyle siz beklerken ben hemen gittim kendi klanıma istek attım. Bir de arkadaş ekledim kendi ana köyümü. Kalafen. Bu ismi ben değiştirmek istiyorum hemen. Belki bu kadar erken harcamamam gerek ama ben ismi değiştirmek istiyorum. Değiştiremiyorum. Belediye binası 5 lazımmış. Üf, daralttım ben oyunda ya. Hemen klanımıza katıldım. Yeni klanımız. Çok iyi be. Seviyorum lan klanımı.
Bir istek atalım bakayım dolduracaklar mı? Ne istek? Balon istek. Balon şaşmaz. Gönder. Atarlarsa atmazlarsa yapacak bir şey yok. Şimdi ben hemen bu yükseltmelerimi tamamlayayım. Bir şeyleri yükseltme vereyim. Savunma olarak şunu alayım öncelikle. Hava savunma, havan alayım havanı. Konuşamadım. Evet, çok iyi. Geri kalan 7 milyona bence belediye binasını basamıyoruz çünkü istiyor baba. Çok istiyor. Madem bassak iksir mi bassak? İksir basmak önemli mi? Şu anlık bence iksir basmaya gerek yok. Çünkü iksirimizin yo lazımmış iksir basmak. Önce bir tane altın deposu basalım. İleride lazım olacaktır altın deposu bize. Basamıyoruz. O zaman birazcık saldırayım. Şu ganimeti falan toplayayım. Şu yıldız bonusunu tamamlayıp onu alayım. Geliyorum dostlar. Evet dostlar, iyiden iyiye topladım köyü. 17.000 iksir kasmışız. Hemen şöyle yükseltmelerimize başlayalım. Öncelikle Barbara basacağım. Ona ne bassam bilmiyorum. Orduyu mu güçlendirmek daha iyi olur? Orduyu güçlendirmek iyi olur gibime geldi. Şimdi uğraşmayalım ya. Şöyle altın deposunu bastım. Şimdi dostlar bu köy böyle kalacak ya. Ben bu köye birazcık düzenlemeler yaparım. Mesela belediye binası 3'ü fullerim. O zaman karşısına çıkarım. Belediye binası 4'e geçeriz. Öyle yükseltmeler falan yaparız. Yani haberiniz olsun. Yani buraya kadar herkes yapabilir zaten her şeyi. Oyun belediye binası 12'den sonra başlıyor. Bu yüzden pek buralara takılmak istemiyorum. Böyle hızlıca bir köy düzeni yapacağım. Siz de izlemek isterseniz izlersiniz. İzlemek istemeyen olursa kaydırabilir. Evet dostlar, şöyle spontane bir köy düzeni yaptım. Evet, zaten 3 denir. Ayrıca depoları da dışarı koydum. Artık depoları önemi kalmadı ya iksirleri korumanın. Çünkü zaten kolaylıkla gidip kasabiliyoruz ganimet. Böyle gözüksün ya, uykuda olmasın. Böyle logomuz gözüksün. Logoyu ben beğendim ya. Çok güzel değil mi? Kırmızı beyaz Türkiye şeyleri. Kırmızı beyaz.
Evet dostlar, bütün yükseltmelerimizi yapmışız. Şunu da bence elmasla bitireyim ya bir tane. Bizi zengin etmez, sizi fakir etmez ya. Bunu bassam mı bilemedim. Gidip hemen şöyle bence artık şöyle bir orduya şey vermem lazım. Bu bir seviye iki seviye yapalım. 5 dakika istiyor. Evet dostlar, bu videoyu buraya kadardı. Görüşmek dileğiyle diyorum. Kanala abone olup videoma like atmayı unutma dostum. Görüşmek dileğiyle, bay bay.